Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından Haziran ayı çalışma grubu ve danışma kurulu toplantısı düzenlendi.
Elazığ S T K Platformu Haziran ayı Çalışma Grubu ve Danışma Kurulu toplantısında bir araya geldi. Toplantıda sanayi sitesinin taşınması konusu görüşüldü. S T K Platformu dönem sözcüsü Zafer Aksuoğlu konuyu genel kurula taşıyacaklarını söyledi.
Son dönemde Elazığ'da tartışılan sanayi sitesinin e, taşınmasıyla alakalı e, lokasyonun belirlenmesi konusunu da ele aldık. Fikirlerimizi sunduk. Başkanlarımız, başkanlarımızın görüşlerini aldık. Konuyu inşallah Haziran ayı içerisinde yapacağımız e, genel kurulumuza taşıyacağız.
Aksuoğlu amaçlarının şehre en uygun yerde sanayi sitesinin kurulmasını sağlamak olduğunu söyledi.
S T K olarak bizim e, isteğimiz şehrimizin en uygun e, lokasyonda herkesin kabul edeceği bir konumda üçüncü sanayi sitemizi kurgulamaktır. E, bunun için de gereken çalışmalarımızı inşallah yapacağız. E, neticesini e, kamuoyumuza paylaşacağız. Bu konuyla alakalı gerekirse bir anket çalışması da e, ile bu konuyu destekleyeceğiz.